Merhabalar, hoş geldiniz. Eğer sorunlu bir USB belleğiniz varsa, USB belleğinize format atmak istiyorsanız ya da USB belleğinizdeki virüsleri tamamen silmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Hadi hemen başlayalım.
Evet, hız kesmeden devam edelim. Sol alttaki arama çubuğuna geliyorum. Buraya tıklayıp CMD yazıyorum. Üzerine gelip sağ tuşa basıyorum ve yönetici olarak çalıştır diyorum. Başlamadan şimdi yapacağım uyarı çok önemli. Şimdi yazacağımız komutlarla aygıtımızdaki tüm verileri sileceğiz. Bunun güzel kısmı ne? İçerisindeki tüm zararlı yazılımlar, tüm virüsler, her şey silinecek. Ama içindeki fotoğraflarınız, videolarınız, bunların hepsi de silinecek. Siz diyorsanız ki ben zaten USB belleğime ulaşamıyorum, bu yöntem sayesinde içindekiler silinse de önemli değil, yeter ki USB belleğime ulaşayım diyorsanız şimdi yapacaklarımı, şimdi yazacaklarımı dikkatlice izleyin ve USB belleğinize umarım ulaşacaksınız. Hız kesmeden o zaman devam edelim. Buraya disk part yazıyorum. Araya hiç boşluk koymuyorum. Sona da boşluk koymuyorum. Enter'a basıyorum. Daha sonra buraya list yazıp boşluk bırakıyorum. Disk yazıp Enter'a basıyorum. Şimdi yine burada karşımıza bizim 3 tane disk geldi. Siz kendi flash belleğinizin ya da aygıtınızın ne kadar hafızası olduğunu zaten biliyorsunuz. Benim 28 GB'lık bir USB belleğim var. Bunun numarası neymiş? Gördüğünüz gibi disk 2'ymiş. Buradaki 2 numarayı unutmuyorum. Bu sizde 1, 2, 3, 5 ya da 10 da olabilir. Bendeki 2 olduğu için buradaki 2'yi unutmuyoruz. Ve alt satıra geliyorum. Sel boşluk disk yazıyorum. Sel boşluk disk boşluk 2 yazıp Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi selected disk dedi. Yani 2 numaralı diski artık seçmiş olduk. Bundan sonra yapacağımız işlemler 2 numaralı disk üzerinden yapılacak. Yani flash belleğim üzerinden yapılacak. Fakat şimdiden sonra yapacağım her şey flash belleğimin içerisindeki tüm verileri sileceği için ben bunların silinmesini istemiyorum. Size bir metin dosyası üzerinden anlatacağım. Şimdi metin dosyasını açıyorum. Şimdiye kadar ilk 3 basamağı yazmıştık. Dediğim gibi ben kendi flash belleğimdekiler silinsin istemediğim için geri kalanı size bu metin dosyası üzerinden anlatacağım. Daha sonra clean yazıp enter'a basıyorsunuz. Bir alt satırda da create boşluk partition boşluk primary yazıyoruz. Enter'a basıyoruz. Siz benim ekranımda gördüklerinizin aynısını yazıp enter'a basabilirsiniz. Bir alt basamakta da format boşluk quick boşluk fs eşittir ntfs yazıp enter'a basıyoruz. Burada yaptığımız işlem formattan da anlayacağınız gibi USB belleğimizin içerisindeki her şeyi sileceğiz. NTFS'de yazdıktan sonra enter'a basıyoruz. Daha sonra active yazıyoruz. Enter'a basıyoruz ve son basamakta da assign yazıp enter'a basıyoruz. Ben İngilizce okunuşlarını söylüyorum. Siz direkt olarak gördüklerinizi yazıp enter'a basacaksınız. Bu bütün basamakları bitirdikten sonra işlemimiz bitmiş demektir. Hatta bu ekrandan çıkmak için de en son exit deyip enter'a basabilirsiniz. Ve daha sonra bilgisayarıma gelip USB belleğinizi kontrol edebilirsiniz. Bu yöntem çok önemli. Büyük ihtimalle sorununuzu bu yöntemle çözeceksinizdir.
Bu çözüm işinize yaramadıysa USB belleğiniz, hafıza kartınız ya da taşınabilir harici belleğinizle ilgili diğer tüm problemlerinize çözüm bulabileceğiniz ayrıntılı videomuza açıklamalardaki adresten ulaşabilir ya da şu an ekranda gösterilen önerilen videoya tıklayabilirsiniz. Ayrıca kanalımıza abone olup lütfen
Bize kalitenizi katın ve değerli düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Hoşçakalın.